Sevgili Kova burçları, sevgili Balık burçları, on bir Ocak on yedi Ocak tarihleri arasındaki yıldızname yorumlarınızı bakmak üzere karşınızdayım. Sevgili Kova burçları, sizlerden başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya sariya külle masnuin veya mücibe külli davetin veya müferric kürbetin. Allahümme eselüke bicahi sahidul veliyeti seyyidina ve nebiyina bil haceti. Sevgili dostlar, şimdi sevgili Kova burçları, bir türlü yerine gelmeyen istekleriniz, dilekleriniz olabilir. Bazı dileklerinizin, bazı dualarınızın kabul olmadığını hissedebilirsiniz. Diyorsunuz ki hani bazı Kova burcu dostlarım, hani benim isteğim olmadı sonraya kaldı deyip hani bir telaş alabilir. Bazı dostlarımı da, bazı Kova burcu dostlarımı da olmuyorsa bir hayır var bunda da diyebilirler sevgili dostlarım. Böyle bir dualarınıza sanki böyle icabet edilmemiş gibi, haşa neden kabul olmadı gibi böyle bir takım hani hafiften böyle sorular geçebilir aklınızdan. Bunlar hiç geçmesin. Çünkü Allah bir şeyi geciktiriyorsa mutlaka vardır bir sebebi. Kadersel planda bir sebebi vardır. Bir şeyler gecikiyor. Bir şeylerin yerine oturması, oturması lazım. Biraz duygusal durumunuzda düşme, hani duygusal ivmede bir düşüş olabilir. İlişkiler konusunda olabilir bu. Aşk hayatınız konusunda olabilir. Evliliğiniz konusunda bir hani moralmen bir düşüklük olabilir. Ya da sosyal olaylarda bir düşüş yaşanabilir moralmen.
Ve sezgileriniz çok kuvvetlenecek. Yani sizin yaşadığınız imtihan süreci olsun, sizin yaşandığı, yaşadığınız sıkıntılı süreçler olsun. Bunlar adeta size birer imtihanmış gibi gelecek sevgili dostlarım. Yani bu konularda biraz daha sakin olmanızı öneriyorum. Çünkü Allah bir şeyi geciktiriyorsa vardır bir bildiği, vardır bir hikmeti. Şimdi şunları yapabilirsin sevgili dostum. Aynı zamanda duygusal hayatının yanı sıra böyle bir kariyerde bir sorun olabilir. Kariyerde ilerleme bir sorunu olabilir. İki haftadır, iki aydır çektiğiniz bir duraksama var ve e, aynı zamanda başkalarıyla işbirliği içinde gözüküyorsunuz. Yani duygusal hayatınızda birilerinden yardım ve destek aldığınızı görüyorum Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun diyorum sevgili dostlarım. Bir şeyler sanki ters gidiyormuş gibi size bir izlenim verebilir. Aslında sizin bilmediğiniz, hani perde arkasında görünmeyenler var. Karşınıza iyi niyetli insanlar çıkacak. Bunun yanı sıra yıldızlar size cömert davranacak. Size ilham verecek ve sizi azimli ve etkili söz söyleyen bir insan haline getirecek. Sanki karşıdaki insanların tamamı susacak, siz konuşacaksınız. Öyle güzel bir döneme giriyorsunuz. Sanki yüreğinizden bir kor, bir alev fışkırıyor. Bu alev yaşama azmi, bu alev yaşama olan inancınız, tutkunuz sevgili dostlarım. Gözlerinizi büyük resimden ayırmayın. Olayı bütün olarak görün. Tek tek algılamayın. Bireysel de algılamayın. Bazı olayları siz kendinize bireysel olarak algılamışsınız sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bireysel olarak algılamayın. Deyin ki hani bu insanın, karşınızdaki insanın ya da insanların da başkalarına vereceği hesaplar var. Ya da başkaları da e, bu işten hani belki zararlı çıkacak, onları da düşünüyor karşınızdaki insan. Kısacası başta söylediğim gibi sevgili Kova burçları, aslında büyük resmi görmenizde büyük fayda var. Olayı geniş boyutlu düşüneceksiniz.
Ve ayrıca başarıya giden yollarınız var sevgili dostlarım. Deneyimler yaşayacaksınız ve başkalarından ilgi, samimiyet göreceksiniz. Dediğim gibi şanslı bir döneme girmişsiniz aslında. Ve bazı kova burcu dostlarım, gerek kadın olsun, gerek erkek olsun, bir ruhsal gelişme var. Ruhlarının rahatlıkla aktığı bir ortama giriyorlar. Ve ruhsal kavrayışları çok güçlü. Gerek rüya kanalıyla, gerek algılarının açılması kanalıyla içinde bulundukları bu sert durumdan, sert e, sosyal e, kurallardan veya sert coğrafyadan, bazılarınız sert bir coğrafyada yaşayabilir. Hani sert coğrafya deyince de ille karla, kışla, çölle mücadele etmeniz gerekmiyor. İnsanların yürekleri de çör olmuş, çoraklaşmış. Belki katı olan yürekler var, belki soğuk olan insanlar var. Zihinsel olarak size uymayan kişiler var. Bunlar da aslında sizin hani ruhsal coğrafi dengeniz. Bunlar da sosyal anlamda engebeli durumlar. Bunlarla mücadele etmeniz lazım. Hemen ayrılıp gitmeyin. Hemen bırakıp gitmeyin. Önünüzde güzel günler var. Önünüzde yaşayacağınız günler var sevgili dostlarım. Ve hepsinden önemlisi ruhsal gelişme, ruhsal kavrayış yoluyla dünyayı elinizde tutacaksınız. Ve şöyle söyleyeyim, bu on bir Ocak haftasında uzaklardan birileri gelebilir, birileriyle kucaklaşabilirsiniz, birileriyle kavuşabilirsiniz. Yeni arkadaş edinme, yeni çevreler size çok faydalı olacak. Sanki bazı kova burçları ruh ikizini bulmuş gibi, ikiz alevini bulmuş gibi. Böyle önüne bazı fırsatlar geliyor. Evli olan kova burçları çocuklarıyla çok güzel geçinme şansı bulacaklar. Veya bazı kova burcu dostlarımız, sevgili arkadaşlar, eğer hamilelik beklentisi içindelerse Allah'ın izniyle güzel bir hayırlı bebekleri olacak. Bebek beklentileri olumlu cevaplanacak.
Şimdi kova burçlarının bir süredir sıkıntıda olduğunu ya da bir aşk üçgeniyle mücadele ettiğini görüyorum. Bu aşk üçgeninin dağıldığını, birilerinin geride kaldığını, bu durumdan sizin karlı çıkacağınızı söyleyebilirim sevgili kova burçları. Bir hayli karlı çıkacağınız bir döngüdesiniz. Yani çanlar senin için çalacak. Hani Hemingway'in bir kitabı vardı ya, çanlar kimin için çalıyor? Çanlar her zaman senin için çalıyor. O yüzden sanki eteklerin zil çalacak, birilerine gidip gözükeceksin. Adeta hani e, alelacele bir yerlere gidiyorsun. Alelacele birileriyle görüşüyorsun. Bu da sana çok iyi geliyor. Bu hafta boyunca bazı planlar yaptığını, planların yerine oturduğunu, özellikle sanatla ilgili ya da bir olayın meydana gelmesiyle ilgili mimari bir şey olabilir, ev yapımı olabilir, evin dizaynı olabilir, evlerinizle ilgili veya sizin güzellik anlayışınızla ilgili bir durumlar sevgili dostlarım gündeme gelecek. Kendinizi daha güzel, daha rahat hissettiğiniz bir döngüden geçiyorsunuz Allah'ın izniyle. Bazı kova burçları bulundukları durumdan kurtulacaklar. Hani kurtuluşları çok yakın. Ne gibi? Kendi ayak bağı olan işlerden kurtulabilecekler. Umduklarını bulacaklar. Aynı zamanda bazı kova burçları güçlenecekler. Bekledikleri telefonları alacaklar. Telefonlarda karşıdaki insan net konuşacak onlarla. Net ifadelerde bulunacak. Netlik var. Konuşmalarda düzgün bir ses tonu var. Konuşmalarda düzgün bir ifade var. Sizin de bu telefon konuşmasından çok memnun kaldığınızı söyleyebilirim sevgili dostlarım. O konuda tereddüt etmeyin. Bazı kova burçları ise sevgili dostlarım, dediğim gibi aşk, aşk üçgenlerine son verebilirler. Düğümlenmiş bazı işler var önlerinde. Önümüzdeki dönemlerde çözecekler. Şu an için belki erken gözüküyor sevgili dostlarım. Kova burçlarından bazıları da önlerinde uzunca bir yolları var. Önünüzde sürprizler var. Aradığınız bir şeyi bulabileceksiniz. Yani belki bir e, hayvanınızı kaybettiniz, belki bir zamanınızı kaybettiniz, belki giden geri dönmedi. Onun içinde kayıp bulma duası var, onu biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya camiyan nasi li yemin la reybe fihi İcma beyni, kaybolan objeyi, kaybolan insanı adını söyleyeceksiniz. Diyelim kedim kayboldu. Onun adını söyleyeceksiniz. Diyelim sevdiğiniz gitti gelmiyor. Fatma, Ayşe, her neyse, Hasan, Ali, her neyse onun adını söyleyeceksiniz. İcma beyni ve beyne kendi adınızı söyleyeceksiniz. Beni onunla buluştur. Amin diyeceksiniz. Tekrar ediyorum. Allahümme ya camiyan nasi li yemin la reybe fi icma beyni ve beyne. Oraya filan kişi, filan nesne, filan hayvan adını söyleyebilirsiniz. Beni buluştur diyeceksiniz. Kaybolan bir şeyi bulma şansı da elde edeceksiniz. Ben gerekirse dostlarım unutmazsam yazayım videonun altına kayıp bulma duası. Bunu da yazarım. Şimdi sizin sevgili kova burçlarının bu haftaki zikri Ya Ali. Ya Ali zikri sizi yüceltecektir ve Allah'ın üstün olduğu anlamına gel gelmektedir. Ya Ali yani en üstün olandır. Allah'ın doksan dokuz isminden biridir. Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, bakın yüz on kere günde söyleyeceksiniz. Ya Ali, Ya Ali, iki tane Y ile. Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, Y uzuyor. Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali. Böyle yüz on kez söyleyeceksiniz. Gurbetteyseniz sağ salim dönersiniz. Gidip de dönmeyen biri varsa hayırlısıyla döner. Kaybınız bulunur. Kaybettiğiniz zamana kavuşursunuz. Yeniden başlangıçlar sizin için iyi olur sevgili kova burçları. Sevgili arkadaşlar, şimdi sevgili balık burçlarına geçiyorum Allah'ın izniyle. Balık burçları için Yıldızname on bir Ocak on yedi Ocak arasında neler söylüyor bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü la ilahe illahüvel hayyul kayyum. Allahü la nurul semavati vel ardı. Meselu nurihi ala yehdi Allahu li nuri men yeşâ'u ve yadribullahu linvahi men yarai ve yarabul emsale linasi Vallahi bi külli amin. Şimdi sevgili dostlarım, bazılarınızın ard arda gelen, bitmek bilmeyen işte sorunlarla baş başa olacağınız, geçmişten bugüne getirdiğiniz sorunların olabileceği ve aynı zamanda bazı balık burcu dostlarım, balık burcu dost, balık burçlarını yorumluyoruz şimdi sevgili dostlarım. Bazı balık burçlarının karar verme aşamasında zorlandığını, çünkü onları uzun süredir bir meselenin beklediğini görüyorum. Bu mesele biraz uzamış. Bazı olaylar sizin bu hani e, sizin bu durumu hayata geçirmenizi zorlaştırmış sanki. Sizin bir özgürleşme düşünceniz var, birilerinden ayrılma düşünceniz var ya da artık bir şeylerin eksikliğini duymuyorsunuz. Gerek ilişkiler konusunda, gerek iş konusunda bir şeyler değişsin istiyorsunuz. Artık yenilenme zamanı. Ben eskiyi niye gönderemiyorum? Ne oldu da gönderemiyorum diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve akıllı ve mantıklı hareket edeceksiniz. Sabırlı olacaksınız. Aslında değişken bir ruh hali vardır sevgili balık burçlarının ama biraz değişken olmanızda fayda var. Şimdi belki geçmişte yaptığınız hataların biraz semeresini ödeyebilirsiniz. Ya da hani bir sonraki güne kalsın, bir sonraki sefer yaparım dediğiniz, hep yarım bıraktığınız bazı işler peş peşe, peş peşe, peş peşe birikmiş. Şimdi bu dönemde üç dört işi birden yapmak zorunda kalacaksınız. Ama sevgili balık burçları yeri gelir değişkendir, yeri gelir yarım bırakır ama yeri gelir de delikanlıdır. Yapacaksınız bu işleri, halledeceksiniz. Gerek iş konusunda, gerek sosyal hayat konusunda, gerek ilişkiler konusunda, aşk konusunda olsun, ne olursa olsun bazı olayları sevgili dostlarım tek başınıza da kalsanız halletme imkanınız var. Ama bazı kişilerden yardım aldığınız olacak. Ya da bazı olayları okuma, öğrenme ya da başkalarının deneyimlerinden faydalanma durumunda kalabilirsiniz. Fakat karşınıza çıkan engebeleri aştığınızı görüyorum. Aynı zamanda harika bir hafta sizin için.
Gurur duyacağınız işler yapacaksınız. Ve ek bir iş olabilir, ek bir eğitim olabilir, kültürünüzü arttıran işler olabilir. Bilginize bilgi katacağınız, görgünüze görgü katacağınız. Hani bunlar okulda öğrenilmez ama hani yeni çevrelerden bir şeyler göreceğiniz, görerek yapacağınız bir döneme giriyorsunuz. Daha çok ustalık gerektiren bir iş. Sanat dalı olabilir, edebiyatı olabilir, herhangi bir, bir sektör olabilir, yani el becerisi gerektiren bir sektör olabilir. Bunu birilerinden yardım ala ala gerçekleştireceksiniz. Ustalık öğreneceksiniz. Aynı zamanda tutkulu ve büyüleyici olacaksınız. İnat edin, elinizdekileri vermemeye çalışın. Bazı dostlarım hani kolaylıkla karşıdaki insanı gözden çıkarabilirsiniz. Ama bu hafta elinizde tutmanız gereken bir haftadasınız. Aynı zamanda hayatınıza size yardım edecek kişileri çekeceksiniz. Yüreğiniz belki biraz hani çoraklaşmış, yüreğiniz belki biraz kas katı olmuş ama yüreğinizi yumuşatacaksınız. O çölleşmiş yüreğinize rahmet yağmurları yağacak. İnanın ve bereketini göreceksiniz sevgili dostlarım. Bazı balık burcu arkadaşlarım ödemelerde güçlük çekebilirler. Bazı ödemeleri hani gecikebilir. Bunu hiç dert etmesinler. Ee, sürekli bu olumlamayı yapsınlar. Ödemelerimi kolaylıkla yapıyorum desinler. Gerçekten de kolaylıkla yapacaklar. Ve biraz da sevgili balık burçlarının bu hafta bolluğa, berekete ihtiyaçları var. O yüzden diyorum ki bu hafta bereket haftası, bu hafta bolluk haftası balıklar için. Bunu pekiştirmek için, bu durumu hani iyice rayına oturması için bir yıldızsal sistemden bereket gelmiş. Bunu tutmayı bilin. Ve günde biraz fazla olabilir ama bin altmış kere Ya Gani zikrini çekin. Ya Gani, Ya Gani, Ya Gani, Ya Gani bin altmış kere. Önemli değil yani en fazla yarım saatinizi alır. Ya Gani, Ya Gani, Ya Gani, Ya Gani. İki tane Y ile Arapçada çok harf uzatılıyor sevgili dostlarım. Bunu öğrenmenizde fayda var. Uzatılanlardan birisi de Ya Gani, Ya Gani, Ya Gani zikridir. Allah'ın zenginliği anlamına gelmektedir.
Ve varlık alanınızı oluşturur. Allah'ın var gücünü. Allah herkese eşit derecede zenginlik verir anlamındadır sevgili dostlarım. Ya Gani zikrini bin altmış kere günde çekin. Bu hafta boyunca yoksulluk yüzü görmeyin. Aziz dostlarım, ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan WhatsApp numaramdır. Bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.